Yusuf çok hasta, bu yüzden ona elma çayı yapacağım. Birkaç gündür boğazları çok fena. Hem şişlik hem öksürüyor hem böyle geniz akıntısı var. O yüzden böyle birkaç gündür ona e, bitki çayları yapıyorum. Birazını kendim yapıyorum, birazını hep hazır e, poşet çaylardan e, yapıyordum. Artık gönlüm daha fazla el vermedi. Dedim ki ben sana o kadar güzel bir şimdi elma çayı yapacağım ki. Bu tarifi sizinle de paylaşmak istiyorum. Ben bunu geçen sene kışın yapmıştım ve çok bereketli bir çay, çok çok fazla bardak çıkıyor ve boğaza iyi geliyor, içinizi yumuşacık yapıyor. Böyle yorganınızın altına girip böyle kitabınızı okuyup filminizi izleyeceğiniz çay tam olarak bu çay. Şöyle ufak bir, küçük bir tencereye biraz su koydum, çeşmeden koydum. Ve şöyle iki üç tane kırmızı elma, bir tane de şöyle yeşil elma. Hiç fark etmez, hangisi varsa hepsiyle olur. İki tane de olur, bir tane de olur. Fark etmez çünkü onu çoğaltacağım. Şöyle görüyorsunuz zaten böyle küp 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 doğradım. Şimdi içine bir tane de şöyle bir tarçın atacağım ve şöyle bir iki tane de karanfil atacağım. Şöyle bir, iki, üç, hadi bir tane daha atayım. Dört tane de karanfil attım. Ocağa koydum ve şimdi bu çay güzelce kaynayacak. Ondan sonra bir on dakika, on beş dakika kaynadıktan sonra bunu e, bardağa süzeceğim, alacağım. Minik kepçeyle de alabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar bunu, yani işte buradan iki üç bardak aldınız, bunu çöpe atmayın. Çünkü bu içindeki elma aroması hemen böyle bir bardakla bitmiyor. Biz bunu akşama kadar içeceğiz. Akşam artık elmalar iyice pörsüyecek, artık bir aroması kalmayacak. Ondan sonra çöpe atıyorum. Bu tencereden suyunu yeniledikçe yaklaşık on bardak falan bile çıkabilir yani. Yani çok bereketli bir çay, çok uygun maliyetli bir çay ve çok lezzetli. Gerçekten çok lezzetli. İçerisine bal katabilirsiniz, e, limon atabilirsiniz. Ben böyle biraz bal da katacağım. Yaklaşık on dakikadır kaynıyor. Mutfak her yanı elma, tarçın ve karanfil kokuyor. Bakın koşun gidin. Bu akşam bu çayı yapın ya. Hasta olmayı beklemeyin. Ben öyle bir hata yaptım. Bir daha yapmıyorum. Bu çayı kışın haftada bir iki yapıyorum. O kadar basit ki ya. Elmayı doğradım, suya koydum. Karanfil, tarçın bitti. Az önce arkadaşıma da anlatıyordum. Sonra dedim ki ben neden bu takipçilerime de anlatmıyorum. Hazır elma çayın kaynamasını bekliyorken anlatayım. Arkadaşlar Tülay Kök'ün Psikolojik İlk Yardım kitabını okuyordum. İnanılmaz bir kitap. Bakın acısı olan, fiziksel anlamda birini kaybetmiş, yakınını kaybetmiş ya da e, çok üzüntüsü olan, manevi anlamda e, hayal kırıklığı, bunalımı, yarası olan yakınlarımıza nasıl davranmamız gerektiğini anlatan bir kitap bu ve Tülay Kök bunu yıllar önce katıldığı bir cenazede bu, böyle bir kitap yazmaya karar veriyor. Bu arada Tülay Kök benim Türkiye'de en başarılı bulduğum, en insana insan gibi yaklaşan psikologlardan biri. E, tavsiye ediyorum kitaplarını, videolarını, özellikle YouTube'daki videolarını açıp izlerseniz online bir terapi alıyormuşsunuz gibi kendinize birkaç ay içinde çok büyük gelişmeler göreceksiniz. Tülay Kök benim iki bin on sekizden beri tanıdığım ve takip ettiğim, izlediğim, dinlediğim insanlardan biri ve bana çok şey kattı arkadaşlar. Lütfen psikolojiye biraz ilginiz, alakanız varsa, hayatınızda çıkmazların içindeyseniz, bunalımlar yaşıyorsanız, bir şeyleri çözemiyorsanız ve hayata kendinizi daha güvenli, hayatta kendinizi daha böyle Ee, insanların size gelen zararlarını fark edip siz de o zararları yapmamayı hedefliyorsanız lütfen Tülay Kök izleyin. Kendinize bir iyilik yapın. Ee, sonra o kitapta bunlardan bahsediyor işte. Ee, acısı olan, yarası olan, birini kaybetmiş bir insanın nasıl yaklaşmamız gerektiğinden bahsediyor. Ben çok şey öğrendim. Kitabın analizini başka bir videoda yaparız. Ben böyle şu anda sohbet kısmına odaklanmak istiyorum. Ee, dün gece bitirdim. Benim gece başucu kitabım ayrı. Uyumadan önce bir iki sayfa okuyorum. Öyle uyuyorum. En son baktığım şey kitap olsun diye. Zihnim iyice dinlensin ve öyle uykuya rahat dalayım diye. Şimdi dün bitirdim. Böyle bir iki haftada bitirdim. yüz kırk sayfa canım, hani bir solukta da okunur mu? Okunur. Okuyabilirsiniz ama ben böyle sindire sindire gece uyumadan birkaç sayfa birkaç sayfa okumayı çok keyifli buldum. O kadar çok şey öğrendim ki arkadaşlar. Bakın, birini kaybetmiş birine nasıl yaklaşmam gerektiğini öğrendim. Bilmiyormuşum, biliyor musunuz? Bilmiyormuşum. Ve birçoğumuz bilmiyoruz. Acısı olan birine nasıl yaklaşılır? Onunla nasıl iletişim kurulur? Nasıl sohbet edilir? Nasıl konuşulur ya? Ona, ona, ona ne denir? Bunları gerçekten öğrendiğimi hissediyorum ve bana çok iyi geldi. Sadece fiziksel anlamda birini kaybetmiş birine nasıl yaklaşmamız gerektiğini değil. Annesi babasıyla tartışmış bir arkadaşımızın morali bozuksa ona nasıl yaklaşacağız? Hemen akıllar mı vereceğiz? Ben sana demiştim mi diyeceğiz? Beni dinlemezsen böyle olurlar mı diyeceğiz? İşte bunları hepimiz yaptık değil mi? Belki hala yapıyoruz ama yapmamamız gerektiğini Tülay Kök öyle güzel anlatıyor ki. Ben çok şey öğrendim. Yani evet, birçok şeyi, e, hayatta birçok yaptığımız yanlışları aslında iyi niyetlerle yapıyoruz. İşte sorun burada başlıyor. İşte bu iyi niyetlerle yapan insanlar en yakınlarımız oluyor. Ailemiz, kardeşimiz, eşimiz, dostumuz, arkadaşımız, e, en yakın arkadaşlarımız. Ama iyi niyetle yapıyorum, senin iyiliğin için yapıyorum, bana zarar veriyorsa orada artık o iyi niyet yoktur. E, tek taraflı bir iyi niyet vardır. Bir tarafa zarar veren bir durum vardır ve bunun artık değiştirilmesi, yeni bir bilgiyle e, telafi edilmesi gerekir. Bu yüzden e, Tülay Kök'ü çok seviyorum. Böyle sanki çok yakın bir arkadaşımmış gibi hissediyorum onu dinlerken, okurken. E, Psikolojik İlk Yardım kitabını bitirdim. Daha sonra da Terapi Odası e, Konuları adlı kitabını okumayı hedefliyorum. O da elimde var. En son sayfada o kadar çok ağladım ki ve gece saat on iki buçuk bir falandı. Yusuf'a da ağlaya ağlaya okudum o son sayfayı. Son kemoterapi sürecinde hissettiklerinden bahsediyordu. Aklıma geldikçe yine gözlerim doldu. Söylemeyeceğim. Ee, belki bu meraktan ötürü bile bu kitabı okursunuz. Amme hizmeti gibi hissediyorum bunu tavsiye etmeyi. E, çünkü bir insana e, iyi gelmek, bir insana dokunmak ve o kadar değerli bir şey ki Maide suresi otuz ikinci ayette diyor ya, bir insanı yaşatmak tüm insanlığı yaşatmak gibidir. Bir insanı öldürmek tüm insanlığı öldürmek gibidir. Burada bahsedilen şeyin tek başına fiziksel bir yaşatmaktan e, kasıt olduğuna inanmıyorum. Eskiden böyle daha küçükken bu ayeti okuduğumda bu ayetin böyle doktorlara falan hitap ettiğini düşünürdüm. Tabii ki onlara da hitap ediyordur. Allahu alem yani. Ama ben böyle artık daha geniş bir pencereden bakmaya başladım. Hani manevi anlamda da bir insana yardımcı olmak, bir insanın kalbine dokunmak, bir insanın ihtiyacına destek olmak, bir insanın elinden tutmak, hayırlı ve faydalı bir şey öğretmek, ona iyi gelecek olan bir şeyi söylemek, yapıp yapmaması ona kalmış. Ve düşünebiliyor musunuz? Hani bununla bir insanın kalbine dokunuyorsunuz, bir insanın aydınlanmasına vesile oluyorsunuz. Bu bir insanı yaşatmaktır işte. Ve ben böyle yakın zamanda bu ayetin aydınlanmasını yaşadım ve o kadar mutlu oldum ki. Evet ya dedim, Allah burada bundan da bahsediyor. Manevi anlamda birbirimize hayrı ve güzelliği tavsiye etmemiz de bence bir insana dokunuyorsa O insanı yaşatmaktır. İşte o bir insanı yaşatmak var ya, bütün bir e, insanlığı yaşatmak kadar değerlidir işte diyor yani. Allah'ım, Allah'ım ne kadar güzel, çok güzel ayetler. <laughs> Böyle yeni yeni pencereler, yeni yeni farkındalıkların ayetlerle açılması beni çok mutlu ediyor. Çünkü Kur'an böyle büyüleyici bir kitap. Her dönem, her yaşta, her yaşadığınız deneyde size o ayet farklı bir pencereden açılıyor. Çünkü o an onu algılama deneyiminiz ona uygun ya da o hazır değilsiniz o an. Çünkü o ayetin derinliğindeki bir şeyi yaşamadığınız belki o an hissedemiyorsunuz ve belki iki hafta sonra hissedeceksiniz falan. Böyle ben bende çok olur. Yani Kur'an'ı çok kez bitirip baştan sona, baştan sona, baştan sona okumamıza rağmen Yusuf için de, yani eşim için de, benim için de Kur'an öyle bir kitap. Tek bir sefer okunup kaldırılan bir kitap değil. E, oturma odasında, yanımızda, başucumuzda, her an ulaşılabilir bir yerde, her an okuyacağımız bir alanda. Gözden uzakta değil, yüksek yerlerde değil. Hemen yanımızdaki masada, sandalyede. Ve ee, tekrar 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 bitirip baştan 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 başlamamıza rağmen ben iki bin on sekizden beri, Yusuf sanırım iki bin yirmiden beri. Ee, ve şey oluyor böyle, bu ayeti ben ilk defa mı okuyorum? Hani yeni açılıyor o ayet bana, yeni anlıyorum, yeni fark ediyorum. Evet, çok güzel bir Kur'an sohbeti de yaptıktan sonra e, buraya nereden geldik bilmiyorum. Heh, Tülay Kök'ün kitabından geldik. Şimdi yeni bir kitaba başladım arkadaşlar. Hazır mısınız? Ahmet Hamdi Tanpınar Saatleri Ayarlama Enstitüsü. O kadar merak ediyorum ki evde Allah'tan kitabımız var. Yusuf yıllar önce okumuş. Ben ilk defa okuyacağım. Ve biliyorsunuzdur muhtemelen e, Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nün bir tiyatrosu var. Tek kişi oynuyor o tiyatroyu. Bu kitabı bitirip o tiyatroya o kadar gitmek istiyorum ki. Buna niyet ettim. Çayımız oldu. Şimdi bardaklarımızı alalım. Yusuf'a bu fincana koyacağım. Kendime de şöyle en sevdiğim fincanlarımdan birine koyacağım. Şöyle küçük bir kepçemle alıyorum. O kadar güzel kokuyor ki. İnanılmaz. Üzerine şöyle kettle'daki suyu ekliyorum. Kaynamış su olur, kaynamamış su olur. Ocağın altını kapatıyorum artık. Çünkü bu bunun içinde hem aromasını salacak hem de belki başka çay içmeyiz. O yüzden şimdiden kaynatmama gerek yok. İçeceğimiz zaman yine hemen hızlıca kaynatacağım bir beş dakika. Hemen bitki çayımızı alacağız. Bize afiyet olsun. Evet, çayımızın tadımını yapıyoruz. Ya çok güzel. Oh, inanılmaz güzel.